Merhaba, ben Suat. Sevgili dostum, nasılsın? 2020 YKS'nin son düzlüğündeyiz artık ve 2021 yılının Temmuz-Ağustos ayına kadar üniversiteli olmak için elimizdeki son fırsat. İşte ben bu cümleyi kurduğum anda mahallemizin horozu da sinyali verdi. Bu aslında <laughs> eğer bir filmin içinde olsaydık bu bir işaret derdim. Ama o bizim horoz. Şimdi sevgili dostum, 17-23 Eylül tarihleri arasında ek yerleştirmenin takvimi bu arada olacak. Bu tarihler arasında tercihini yapabilirsin. Kayıtlarda 5-9 Ekim tarihleri arasında olacak. E-kayıtlar, elektronik kayıtlarda 5-7 Ekim tarihleri arasında olacak. Şimdi sevgili dostum, ek yerleştirme biliyorsun işin mantığını önceki videolardan biliyorsun. Yani kazananlar kayıt yaptırmadı. Bazı bölümler hiç tercih edilmedi ve elimizde 4 yıllık 55.739 kişilik, 2 yıllıkta 89.975 kişilik kontenjan var. Sen 2 yıllıkta yapabilirsin, 4 yıllıkta tercih yapabilirsin. 2 yıllık tercih yapmak istersen 150 TYT baraj puanıdır. Bunu geçmiş olman yeterli. 2020 yılında da 4 yıllık bir tercih yapmak istersen de 170 baraj puanını geçmiş olman birçok bölüm için en azından yeterli. Neden? Çünkü bazı bölümleri tercih edebilmen için belli barajları da aşmış olman gerekiyor. Ek yerleştirmede mühendislik, mimarlık, öğretmenlik, tıp, diş, eczacılık barajları aynı ile geçerli sevgili dostum. Çünkü çok sorulan sorulardan biri bu. Hocam bölüme bakıyorum, kontenjanı da olmadığı için karşısında hiçbir puan yok. Ben 170 baraj puanını geçmiştim. Tercih edebilir miyim? Elbette edebilirsin ama bu bölüm eğer bir baraj uygulaması yapmıyorsa, bu bölüm mühendislik değilse, mesela bir mühendislik fakültesi yazacaksın, karşısında hiçbir puan yok. Bu bir tek anlama gelir. Ben kontenjanımı dolduramadım diyordur bölüm. Ama senin puanın maalesef 300 bin barajının altında kalmana neden oluyor. Bu yüzden o bölümü tercihlerin arasında gösteremiyorsun. İkinci en çok sorulan soru da şu. Hocam benim puanım 300.840, o bölümün puanı 300.950. Ben burayı yazamaz mıyım? Maalesef yazamıyorsun. Bunlar ek yerleştirmedeki aslında temel bilgiler. Bunun dışında bir önceki videoya bakarak da bütün şeyleri orada anlattığımı hatırlıyorum. Şimdi ek yerleştirmede işin mantığı ne sevgili dostum? Olaya lütfen şöyle bak. Şimdi çokça mesaj gönderiyorsunuz. Hocam ben yer tercih yapmamıştım ama ek yerleştirmede şansımı deneyeceğim. Hocam ilk yerleştirmede açıkta kalmıştım. Ek yerleştirmede bir kez daha deneyeceğim. Şimdi sakın gemileri yakma. Sana özellikle bunu söylemeliyim. Bir aslan, bir kaplan ve ceylan analojisi vardır. Yani kaplan bir ceylanın peşinden koşarken içgüdüsel olarak bir hesaplama yapıyor.
Ve diyor ki koştuğumda harcadığım kaloriyi bu ceylanı yakalayıp yediğimde kaybettiğim kaloriyi tekrar yerine koyabilecek miyim? Eğer bu içgüdüsel hesap ceylanın lehine sonuçlanıyorsa aslan koşmayı bırakıyor. Şimdi ek yerleştirmede birçok arkadaşımızın gemileri yaktığını görebiliyorum. Yeter artık bu belirsizlikten bıktım, tekrar sınava hazırlanmayı kaldıramam diyor. Ve bazen ek yerleştirme tatsız tercihlerle sonuçlanabiliyor. O nedenle lütfen buna dikkat et sevgili dostum. Ek yerleştirmede başvuran sayısı azdır görece. Ek yerleştirmenin şöyle bir mantığı vardır biliyorsun. Kazanamayacağın hiçbir yeri yazmazsın. Kazanamayacağın hiçbir yeri yazmayacağın için de yazdığın her yeri kazanabilme potansiyelin vardır. Tercihini ona göre yap sevgili dostum. Şimdi çokça soru soracaksın. Hocam bu puanım var, buraya yerleşir miyim ben diyeceksin. Bu tamamen diğer adaylara bağlı, yapılan diğer tercihlere bağlı. Onun da cevabını şimdiden söylemiş olayım. Tabii sen benim burada ihmal ettiğim, atladığım şeyler varsa mutlaka yorumlar bölümüne yaz. Şimdi gitmeyeceğin yeri sakın yazma bak. Yani ek yerleştirmede <laughs> bazen böyle şeyler olabiliyor. Gitmeyeceğin yeri sakın yazma. Her yerin gelebileceğini sakın unutma. Listenin tamamını doldurmak zorunda değilsin. Yine 24 tane tercih hakkın var. Bunu unutma. Barajlar aynıyla geçerli. Bunu unutma. Bölümün karşısında puan yazmıyorsa ve sen baraja takılmıyorsan rahatlıkla o bölümü tercih listende gösterebilirsin. Bunu unutma. Şimdi elimizde sayısal olarak ne var peki? Geçen yıla göre 2019'da 67 bin kişiye yakın bir boşluk varmış lisans programlarında. 2020'de yaklaşık bir 9-10 bin kişilik azalma olmuş. Sayısalda 17.505 kişilik yerimiz var. Sözelde 15.291, geçen yıldan daha çok. Eşit ağırlıkta 21.000 kişilik bir boşluğumuz var ve dilden geçen yıl 2300 kişi varmış. Bu yıl 1909 kişilik bir boşluğumuz var sevgili dostum lisans programlarında. Mesela hukukta da boşluk kalır mı kalır mı acaba diye çokça konuşuyorduk hatırlıyorsan. Afyon'da, Anadolu'da, Eskişehir'de, Hacı Bayram'da, Ankara'da. Mesela Hacı Bayram'da 3 kişilik boş yer kalmış. Bu ilk 20 binde, 25 binde olup da hatta ilk 10 binde, 15 binde olup da hukuka gidemeyen arkadaşlar vardı. Listeyi uzun tutmadıkları için. Onlar için de burada bir rekabet bir kez daha gün yüzüne çıkıyor. Çok bir kontenjan yok ama şansınızı denemek için yeterli sanki. Şeyde gidelim, bölüm bölüm gidelim. Yani mesela bu 55 bin kişilik kontenjanın 12.500 kişiliği mühendislik. Yani eğer hala mühendislik kariyeri düşünüyorsan, burada tabii bütün mühendislikler var. 12.522 kişi içinde. 1588 makina, 3400 inşaat. İnşaat tuhaf yani. Bütün milletçe inşaatın bittiğine ikna olmuş gibiyiz. 3400 kişilik bir yer var inşaat mühendisliğinde. Beslenme de var, FTR'de var, hemşirelik de var. Bu yılın çok talep gören bölümlerinden biriydi. 179 kişilik bir boşluk. Dişte var 313. Tabii bunlar da vakıf üniversiteleri, devlet üniversitelerinin birlikte söyledim. Ona dikkat etmen lazım. Son tahlilde lisans programlarında tıpta var mesela. Giresun'da ve Kastamonu'da, Karadeniz'de iki ilimiz birer kişilik boşluklar var. Eğer hala tıp düşünenler varsa 73 kişilik de ülke genelinde bir kontenjan var tıp fakültesinden. Eşit ağırlıkçılar için sınıf öğretmenliği yaklaşık 50 kişilik bir boşluk var. Psikolojide 625 kişilik bir boşluk var. PDR'de 286 kişilik. PDR daha çok talep görmüş demek ki. Sınıf öğretmenliğin yükselen bir trendi vardı biliyorsun. Yine PDR'den de psikolojiden de daha az kontenjan var orada. Hukukta 1657 kişilik yer var. Bunun 40 civarında yanlış hatırlamıyorsam devlet üniversitelerinde var. Okul öncesinde 140 kişi, ilahiyatta 409 kişilik yer var. İngilizce öğretmenliğinde de dilciler için bir kez daha canlarım benim, onları unutmuyoruz. Onları her unutuşumda bizi de unuttun reis diyorlar. İngilizce öğretmenliğinde 206 kişilik bir boşluk var sevgili dostum. Tabii bu elimizdeki lisans programlarında ciddi bir yekün de açık öğretim. Yani 55 bin kişilik kontenjanın 16 bine yakını açık öğretim fakültesinden oluşuyor. Bunu da aklında tut. Peki hocam lisansı söyledin. 2 yıllıklarda manzara nedir? 2 yıllıklarda da bir hayli kontenjan var. 90 bin kişilik neredeyse bir kontenjan var ve bunun 3'te 1'i yine neredeyse açık öğretim bölümlerine ait. Ama epey bir bölümde boşluk var. En çok merak edileni söyleyeyim 2 yıllık bölümlerle ilgili. Hocam sağlık alanında boşluk var mı? Evet var. Sağlık alanında hem vakıfta hem devlette ciddi bir boşluk var. Ben sana sadece devletteki boşluğu söyleyeyim. 2000'in üzerinde. Yani sağlık alanında kazandığı halde gitmeyen ya da boş kalan yerler 2050 kişiyi ben sayabilmişim kılavuzdan. Böyle bir manzara var sevgili dostum. Sanki rahat bir ek yerleştirme dönemi olacak gibi görünüyor bana. Kontenjanlara baktığım zaman geçen yılla kıyaslıyorum tabii. Geçen yıla 3 aşağı 5 yukarı benziyor. Şimdi burada sevgili dostum son bir kez daha söyleyeyim. Videoyu çok uzatmayayım. Gitmeyeceğin yeri sakın yazma. Tamam? Yani kalori hesabını yap ve bir kaplan ceylan analizi. Bunu unutma. Bir mantık geliştirerek hareket etmeye çalış, olur mu? Yani şu anda üniversitede hazırlanmaya başlamış olabilirsin. Burada attığın taş ürküttüğün kurbağaya değmeli sevgili dostum. Lütfen ek yerleştirmeye böyle bir bak. Kimileri için bir fırsat olabilir ek yerleştirme ama kimileri için de bazen bir krize dönebilir. Sakın bunu unutma. Yine konuşmak istediğin şeyler olursa videonun altına yaz. Seni seviyorum. Görüşürüz.